Merhabalar. kırk iki Sohbetlerin üçüncüsünde yazılımcının bolca olduğu fakat eğitmenin olmadığı yazılım okulu kırk iki İstanbul'dayız. Birinci videomuzda Sertaç Hocam'la beraber kırk iki İstanbul'un kim olduğu, neler yaptığı, açık kaynak eğitiminin nasıl bir şey olduğundan bahsettik. İkinci videomuzda ise öğrencilerle beraber kırk iki İstanbul'da öğrenci olmak, yazılım öğrencisi olmanın nasıl bir şey olduğu, neler öğrendikleri, neler hedefledikleri üzerine konuşmuştuk. Bugün de O B S S firmasının C E O'su Zafer Bey ile beraber kırk iki İstanbul'un destekçisi olmanın nasıl bir şey olduğundan biraz konuşacağız. Zafer Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Gayet iyi. Teşekkür ederim siz.
Ben de gayet iyiyim. Dilerseniz önce birazcık kısaca O B S S'nin kim olduğundan bahsedelim. Ardından da O B S S ile, e, kırk iki İstanbul arasındaki ilişki üzerine biraz konuşmaya başlayalım.
Tabii, e, biz kurumların dijital dönüşüm süreçlerinde onlara destek olan, ihtiyaç duydukları ürünleri, uygulamaları geliştiren bir teknoloji şirketiyiz. sekiz yüzden fazla yazılımcı arkadaşımız, otuzdan fazla yazılım mimarı arkadaşımızla genellikle çok kullanıcılı kompleks sistemler geliştiriyoruz. Bankacılık, sigortacılık, e-ticaret, savunma sanayi gibi farklı alanlarda projeler yapıyoruz. Ee, aynı zamanda yenilikçi fikirleri destekliyoruz. O B S S içerisinde başlayan, artık ayrı bir şirket olarak yoluna devam eden iki ürünümüz var, iki ürün şirketimiz var. Ee, bir de yatırımcı kimliğimiz var. Girişimcileri destekliyoruz. Teknoloji startuplarına yatırım yapıyoruz.
Çok güzel. Aslında çalıştığınız alanların hemen hepsinde yazılım bir ihtiyaç olarak bulunuyor. O yüzden de bugün kırk ikide sizle konuşmamız da çok doğru bir karar diye varsayıyorum.
Süper, teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Ee, o zaman sizin kırk iki İstanbul olan ilişkinizi birazcık anlatabilir misiniz? Burada neler yapıyorsunuz?
Ee, tabii birincisi Türkiye Açık Kaynak Platformu kurucu üyesiyiz. Türkiye Açık Kaynak Platformu olarak Ekol kırk ikinin Türkiye'ye gelmesi için e, çalıştık ve Ekol kırk ikinin Türkiye'de olmasından dolayı da çok mutluyuz. E, bizim temel felsefemiz zaten ekosistemi desteklemek. E, Türkiye'de de dünyada da yazılımcı ihtiyacının bu kadar yüksek olduğu bir dönemde bu açığın herkes farkındayken bu açığı kapatmak için atılan adımların e, görece yetersiz olduğu bir dönemde Ekol kırk ikinin bu konuda e, çalışmasını çok değerli görüyoruz.
Ee, peki Zafer Bey, şunu sormak istiyorum. Evet, burada bir platin üyesiniz ama platin üye olmak dışında buraya verdiğiniz destekler varsa birazcık bundan da bahsedebilir misiniz acaba?
Tabii finansal desteğin dışında en önemli desteğin mentorluk olduğunu düşünüyoruz. Çünkü Ekol kırk iki özgün eğitim modeliyle eğitimcinin olmadığı bir kurum. Dolayısıyla yazılımcıların, yazılımcı adaylarının tecrübeli yazılımcılarla vakit geçirmelerinin, sorularını sorabilecek muhatap bulmalarının onların hayatını ciddi kolaylaştıracağını düşünüyoruz. O yüzden çok sayıda arkadaşımız Ekol kırk ikide hem Vadi'de hem de Kocaeli kampüslerinde mentorluk yapıyor. Hatta bu mentorluk, mentorluk faaliyetimizi yurt dışındaki diğer Ekol kırk iki kampüslerine de yaygınlaştırmayı planlıyoruz.
<laughs> Şimdi en başta söylediğiniz aslında O B S S genel olarak sürekli proje yapan bir yer ve yazılımda her zaman içerisinde bir ihtiyaç olarak da bulunuyor. Şimdi O B S S tarafında kırk iki İstanbul'un ve kırk iki Kocaeli'nin olmasının önemi nedir? Neden destekliyorsunuz? Bu kadar önemli kılan nedir acaba? Birazcık bahsedebilir misiniz?
E, açıkçası yenilikçi, özgün ve global olarak da başarısını kanıtlamış modeline e, çok inanıyoruz. E, özellikle Ekol kırk ikide potansiyeli olan ve potansiyelin yanında mesleki tutkusu yüksek olan, motivasyonu çok yüksek olan, kendi başına bu programı tamamlayabileceğine inanan, böyle bir iddiası olan öğrenci grubu var. Dolayısıyla bu öğrenci grubuyla beraber olmak, beraber zaman geçirmek bizim için gerçekten çok keyif verici.
Özellikle şu yüzden platin üye olmanın sizin için neden önemli olduğunu yanlış bir soru olabileceğini söyledim. Çünkü birçok yerde aslında yazılımcı eğitmek noktasında burslar verdiniz, eğitim programları düzenlediğinizi biliyorum. O yüzden de aslında sizin tarafınızda evet bir işe alım yapmak noktasında yazılımcıyı, doğru yazılımcıyı, yetkin yazılımcıyı bulabilmek çok önemli. Ama siz zaten bu yetkin yazılımcıların oluşması noktasında şu anda daha büyük bir inisiyatif alıyorsunuz. Şimdi yetkin yazılımcı dediğimizde de Türkiye'de hemen her sektörde bildiğimiz bir konu var. Yetkin yazılımcıya çok fazla ihtiyaç var. Fakat yetkin yazılımcının bulunabilmesi de çok çok zor olabiliyor. Şimdi siz de yazılımcı açığınızı kapatmak noktasında zaten kendi eğitim programlarınız, kırk ikiyi desteklemeniz, belki dışarıda farklı kurumları da desteklemenizle beraber bu yazılımcı ihtiyacını ortadan kaldırmaya çalışıyorsunuz. Burada kırk ikinin bu yetkin yazılımcı ihtiyacını ne derecede karşılayabileceğini düşünüyorsunuz acaba?
E, katkısının çok kritik olacağını düşünüyorum ve e, ekosistem dediğimizde aslında Türkiye artık hani tüm dünyada diğer ülkelerde de olduğu gibi teknolojide yarışan ülkelerden biri durumuna doğru gidiyor. Buraya giderken de en önemli değerimiz yetkin insan kaynağımız olacak. Dolayısıyla bu alanda yapılan yatırım hem bizim için hem ekosistemdeki diğer tüm şirketler için çok değerli.